Hepinize merhaba arkadaşlar arkadaşlar. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Çubuk serisi.
Çubukları göstereyim ben arkadaşlar.
Hakemimiz. Tabii ki de rakibim. Rakip adam. Göster kaslarını. Şimdi malzememizi, malzemelerimizi tanıtacağım. Konuşamıyorum ya. <laughs> Neyse. Yoğurdumuz. Yedek yoğurdumuz. Yumurtamız. Unumuz. Ve en önemlisi ketçapımız. Ben ketçap hiç sevmem. Ve yedek unumuz yine. Şimdi babam a- babam çubukları nasıl yapılacağını anlatsın. Sonra videoya başlayalım.
Arkadaşlar merhaba. Gerçekten eee, Yusuf'la ve Zeynep'le vakit geçirmekten inanılmaz derecede zevk alıyorum. Sürekli yeni oyunlar ne yapabiliriz, ne yapabiliriz diye düşünüyoruz. Şimdi de böyle bir oyun düşündük. Çok keyif alacağımızı düşünüyorum. Eee, elimde çubuklar var kısadan uzuna doğru.
Olay da oluyor.
Onlar tabii bilmiyorlar eee, ne tarafta kısa ne tarafta uzun çubuklar olduğunu. Sırayla çekecekler ve eee, kaybeden maalesef ya una bulanacak, ya ketçaba bulanacak, ya yoğurda bulanacak, ya yumurtaya bulanacak. Ee, Allah kolaylık versin diyorum onlara. Oyunla, oyun oynamayı çok seviyorlar. Ee, biz de o ortamı yaratıyoruz onlara. Ee, onlara kolay gelsin. Size de iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere diyorum. Ve başlıyoruz. Startı verelim hadi.
Hadi. Gözlerini kapa. Çek. Çekelim.
Şimdi ilk çubuğu bakalım kim çekecek? İlk çubuk. Burada hangisinin kısa hangisinin uzun olduğunu bilmiyoruz.
Zeynep gözlerini kapa.
Herkes bir tanesini sıkıca tutup çeksin. Zeynep çekti. Yusuf da çekti. Bakalım şöyle koyalım bu Zeynep'inki. Yusuf'unkini koyalım. Yusuf biraz daha büyük çubuk çekmiş. Yusuf başlayacak. Yusuf eee
Hayır. Bulanmak istemiyorum.
Yeah! Geliyor. Hazır mısın?
yoğurtla başlıyor. Yoğurtla başlıyor.
Gö- gözlerini kapa. Hazır mısın? 3, 2, 1. Beyaz adam Zeynep. Dur geliyor.
Sıra Zeynep'e de gelecek unutma bunu.
Tamam. Tamam süper oldu. Devam ediyoruz.
Ay gözlerim yanıyor.
Şimdi yok bir şey olmaz yoğurtla.
Yanmıyor, yanmıyor.
Şimdi ikinci eee kuramıza geçiyoruz. Hadi bakalım buradan çubukları çekin. Bakalım kim kısa çubuğu çekecek?
Ah! Kendine çabuk çeviriyor.
Çektin sen. Onu sen çektin. Çekenin elinde.
Hayır çok küçük al.
Çekenin elinde kalır. Şimdi Zeynep çekecek.
Yedim. Yedim cezayı arkadaşlar. Şuna bakın ya.
Şimdi Zeynep çekecek. Koyalım.
Oo!
Zeynep. <laughs> evet Zeynep daha büyüğünü çekti. Şimdi Zeynep Yusuf'u buradaki
Yoğurtla başla Zeynep. Yoğurtla. O seni yoğurtla mahvetti. Sen de onu öyle mahvet.
Ay ben ona çok ceza vereceğim.
Eyvah!
Ketçap mı? Ben ketçap sevmem ama.
Yusuf işin çok zor.
Yusuf yaklaş Zeynep'e doğru.
Yusuf işin çok zor. Biraz yaklaş.
Yusuf yaklaş.
Gözlerini sürme. Hadi gözlerini sürmeden. Evet.
Allah'ım ya.
Tamam Zeynep tamam bekliyoruz şimdi. Zeynep'e bir selpak verebilir misin? Ellerini temizlesin.
Bu ne ya?
Hadi devam edelim. Devam edelim. Üçüncüye geçelim.
Ya elim yok elim.
Tamam olsun elin öyle kalabilir sorun değil. Şimdi
Elini bir yere
Anne, anne
şimdi
sürme tatlım.
çok kötü kokuyorum.
şimdi üçüncü çubuğu çekiyoruz.
Evet.
Bu ne ya?
Zeynep de sıra. Zeynep sen çek.
Şimdi Zeynep çekecek.
Ay.
Koy bakalım hangisi daha kısa? Yusuf'unki bu. Zeynep'inki de bu. Zeynep'inki daha uzun.
ya.
Hadi.
Ya elim ya.
Olsun olsun bulandırabilirsin.
Oynamayacağım, oynayacağım mı?
Hadi. Üçüncü oyunumuzu da bitirdik. Bakalım hangisine? Ee, yoğurt.
Yoğurt. Yoğurt vardı.
Evet. Evet.
Gözüne sürme Zeynep.
Ay.
Evet.
Tamam yeter.
Evet.
O benim gözüme de sürmüştü.
Evet devam ediyoruz.
Olsun devam ediyoruz.
Bir bakayım.
Yeni çubuklar.
Anne şu an dilimde çok güzel bir tat var.
Yani Zeynep burada çok şanslı.
Yoğurt tadı oldu.
Daha çünkü ketçabın tadına bakmadı. Ee, bakalım neler olacak.
Ya ellerim ya.
O şimdi gör.
Ellerin önemli değil. Zaten batırıyorsun.
Aa!
Şimdi yenisi geliyor. Yusuf çekti.
Oldu çekti sonunda be. Aa!
Maalesef Zeynep daha uzunlu çekti. Bence un dene daha güzel olur. Un yapışıyor çünkü. Bence onu denemelisin. Biraz yüzünü sok.
Yeter çok fazla aldın Zeynep.
Evet, evet.
Of, of, of.
Biraz daha sürebilirsin bence. Lezzetli oldu. Ketçap, ketçap, yoğurt ve e, e, un.
Tamam. Tamam yeter felaket.
Harika oldu.
Tamam şimdi hissediyorum oğlum.
Oha ya!
Şimdi sen kazanacaksın. Şimdi onu
Yılbaşı adamı mı olduk ya?
Şimdi Yusuf çekiyor. Yusuf çekiyor. Yusuf Yusuf bir dakika. Ayar, ayarlamamı yapayım bir dakika. Bir dakika.
Hey.
Yusuf çekecek şimdi. Yusuf çekecek. Bakmak yok, bakmak yok. Çek Yusuf. Yusuf çekti. Zeynep sen çek. Bakalım hangisi daha uzun.
Oo kazandım bebeğim.
Ben sana dedim hissediyorum diye.
Bakalım, bakalım. Evet Zeynep'inki şöyle yakından gösterelim.
Gel gel.
Ee, Yusuf'unki daha uzun.
Oo.
Şimdi
Acaba büyülü çorbamızda ne var? Un var un un.
Yusuf, Yusuf güzel karıştır. Güzel karıştır. Un mu yapacaksın? Un mu yapmak istiyorsun?
Peki ben o zaman onu onu sevmiyorum. Ketçap yapacağım.
Hayır.
Ama gözüne sürmemeye dikkat et.
Gözlerini kapa Zeynep.
Gözünü kapat.
Aa gözlerini.
Evet. Hayır.
Ay.
Tamam. Tamam. Gözünün içine kaçmasın. Devam ediyoruz. Sinirlenmeye başladı Zeynep. Şimdi galiba onu e, yoğurtla süsleyecek Yusuf'u. Yusuf şu anda hamur gibi oldu arkadaşlar. Yusuf biraz uzun sayılabilir.
Aa uzun çektim uzun çektim.
Şimdi Zeynep çekecek. Zeynep çekecek. Zeynep çekecek. Zeynep çekecek.
Ellerime bakın.
Çek.
Evet şimdi evet şimdi Yusuf galiba ona gidecek.
Geliyor. Geliyor. Şuna bak ya.
Yusuf şimdi galiba ona gidecek. Evet Zeynep biraz eğilelim.
Yumurtaya gidemiyoruz o son.
Eğilelim Zeynep'ciğim. Evet. Oo çok lezzetli bir görüntü oldu galiba.
Of, of, felaket. Of.
Zeynep de un olmaya başladı arkadaşlar. Zeynep de un olmaya başladı. Ee,
Abi krem peynir oldu.
Krem peynir
evet şu anda Yusuf
Şimdi kazanan
bence de.
hamurla krem peynir arası.
yumurta kırıyor arkadaşlar. Arkadaşlar en çok en kötü anıma geldim.
Şimdi hakem olarak e, dediğim gibi çok zevk aldım bu oyunda. Son iki turumuz kaldı. Gördüğünüz gibi dört tane çubuğumuz kaldı. Sonra oyunu finalleyeceğiz.
Tamam ben şunu, ben şunu.
Şimdi
Ey ben bunu, ben bunu. Ya ben.
tamam bağırmadan birini çekin. Artık elleri o kadar kayıyor ki.
Bu benim de ama bu benim de.
Tamam sen de çek.
Ah kaza kaybettim ya.
Tamam.
Benimkini çekiyor ya. Baba hile var ya.
Tamam. Tamam şimdi bir dakika Yumurt yumurtayı finalde yapmayacağız mı?
Tamam yumurta kıracak. Başka bir şey yok ki.
Şimdi mi yapalım yumurtayı?
E başka dört çubuk kaldı.
Tamam o zaman kafamızı biraz eğmemiz lazım çünkü e,
Oo.
Oo. Oo. Tamam son finali yapıyoruz. Son finali yapıyoruz.
Tamam Zeynep tamam mahvettik çocuğu.
Son finali yapıyoruz arkadaşlar. Son finali. Yusuf şu anda bildiğiniz şu anda Yusuf çekti. Zeynep de çeksin. Ve Yusuf kazandı son
Ah!
Gel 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 hayır ben kazandım ben kazandım.
finali de. Yo yo. Evet, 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 evet. Saçların girmesin. Evet. Yavaş. Evet, evet.
Oh Yusuf güzel patlattı ama.
Oo.
Hayır hayır.
Yusuf tamam videoyu bitiriyoruz çocuklar.
Tamam. Ay Yusuf, videoyu bitirmek üzereyiz. Ee, Zeynep tamam.
Arkadaşlar görüşürüz bir dahaki videoda.
Arkadaşlar yetişemiyoruz.
Görüşürüz görüşürüz.
Gördüğünüz gibi ikisi de ikisi de
Hayır hayır hayır. Arkadaşlar görüşürüz.
Yusuf babana babana.
ikisi de berbat.
Al sana.
Oo, işte bu güzel final oldu. Bu güzel yakıştı final.
Fazla konuşma dilini bak.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Görüşürüz.